Evet, bunları gaza getirmeyi başardım. Tekrar aylar sonra kediye zarar vermişim diye polis arıyor, ifade ver. Sosyal medya üzerinden, internet üzerinden her hareketinizi takip ettiklerine dair daha iyi kanıtı olmaz. Evet komşu, köpeğin bugün sussun. Aferin. Masum. Ve tabii ki Kadriye'nin kedisi. Telefon bulanıklaştı çünkü birisinin önünden geçtik. Anında ne yapacağını biliyor. Hayvana zarar verdik. İçeriye al. Diğeri de burada pusuda. O da yıldırım gibi kaçıyor. <laughs> Evet, piyasada yoklar. Savcılarına gidiyorum. FETÖ metö bilmem FETÖ. Dur yıldırım 2 metre öteye çekmiş günün mesaisi. Daha önce hiç adını duymadığım birini sinek kulundan şikayet varmış. Her yerde kedi, her araçta kedi neredeyse. Yeni dikildi armağan yapı, aşağıdaki kopyası bok burada. Böyle ele geçirip tahminen aynı şeyi bizim apartmana da yapmak istiyorlar. Şimdi karakolda süründürecekler, bekletecekler saatlerce bir iftira için. Her yerde kedileri, her yerde bu şeyler ucu kapanmış olarak ve rahatça insanlara iftira atabiliyorlar. Baskıları yetmezmiş gibi. Her yerde yemleri, her durakta hayvanları. Amaç bu, yakında her toplu taşıtta bu boji sayesinde hayvanlar göreceksiniz. Ben bunları böyle gaza getiririm çünkü o siteleri bunlar yönetiyor.
Tek yanıldığım güç göstermek için beklemediler ben çıkarken kedilerini gönderdiler. Bir kediye zarar vermişim. Manyak mıyım lan ben? Bunların gözleri her zaman her hayvanın üstünde. Birisi zarar versin, anında savcı kapıyor. Neden yapıyorlar? Çünkü beni kapatmak için bu şeylere son vereyim diye bir davaya daha ihtiyaçları var. Akbaba fırt gırgır paspas gücü budur. Bunu önceden biliyorum. Illuminati kartı diğeri de. Neden toksoplazmalı kakadır diye o hayvanı her seferinde girişin önüne koyuyor? Çünkü yandaki işbirlikçisi video başında bekliyorlar, kızdırdılar zannediyorlar telefon geldi diye ve diğer şeyler için hayvana tekme atacağım diye bekliyorlar. İnsanları gaza getiriyorlar, böyle hayvanlara tekme attırıyorlar. Videoya çekip dava ediyorlar. Yüzlerce kez o hayvanı oradan uzaklaştırdım. Kaç tanesi videoda. Ben bu zalimlerin <laughs> yönettiği şeytani şeyleri araştıracağım ve açığa çıkaracağım. Bu millete şaşıyorum. Nasıl kabul ediyorsunuz be? Bu zalimlerin fitnesine nasıl uyanmıyorsunuz? Ne vardı bunun altında? Pet shop. Yanında pardon. Ve yanına mı taşındı? Yuvasına bakın. Böyle bunlar her marketin önüne, her dükkanın önüne, her toplu taşıta, her cami kıblesine, her okullara, her hastanelere bu hayvanları ve parazitleri, sinekleri istiyorlar. Örnekleri çok. Örnekleri çok. Çok. Özellikle ele geçirecekleri şeyler. Oo ne tatlı.
Tabii.
Ha, girişe yuva değil mi?
Evet.
Çok iyi be.
Efendim? Girişe yuva yapmışsın. Ben yaptım. Ben yöneticiyim burada.
Aferin sana.
Buranın temizliği her şey bana ait.
Her apartmanlılar böyle yöneticiliği kapıyorlar.
Tasmalı ve parazitli. Evet, o hayvanları penceremin önüne dayatıyorlar, kaşıntılar geliyor. Bu fitneye uyanın be. Nereye dayatacak, apartmanın içine? Yanındaki de kızı veya torunu, sülalece bu iş içindeler. Bir tane daha yoluma çıkıyor bastonuyla. Vazgeçti buraya sosis koymaktan, yem yetmez gibi. Çünkü hayvan yok. Şok marketin yanı. Parazitlerden bastonla yürüyor, pes yok. Yerdekilere merhamet edin, göktekiler size merhamet etsin. Kuşlardan bahsediyor. Onları havada tutan, göklerde tutan sadece Allah'tır. Hayır işi yapıyorlar. Serçeler falan filan bunların saçtıkları parazitleri yiyorlar. Bok izi durakta. Fakat bu görünmez parazitlerle başa çıkmak biraz zor. Lokal polis kartına geldik. Boklar, boklar, kablo. Boklar, boklar, boklar. Türkiye'yi boka boyamak için iftiralar. Camilerin kıblesine hayvanlar. Hayır, bu kap burada olacak. Müftü. İfadeden çıktım. Anlatıyorum, herhalde buna hakkım var. İki, yine tekrar iki kişi, bir erkek bir kadın. Bir arazide <laughs> kürekle hayvana vurup ona zarar verdiğimi görmüş. Düşünün, bizim evden kürekle gideceğim bütün mahalle boyu bir boş araziye kedilere saldırmak için. Hiç bilmediğim birini. Öyle bir şey mümkün değil. Hayatımda olmaz. Pet shop'un önü bok. Kaldırım. İnsanların geçtiği yer.
<laughs> Bir kere buna vicdanım el vermez be. Yani inkar etmiyorum. Bazen çok gaza getirebilirler. Bir kere de oldu. Tekme salladım. Bir tane köpeğe böyle ittim. Aşağı düştü. Bunun gibi camiye takılan bir köpeğe, pardon kediye onu yaptım. Fakat hiçbir zararı olmadı. Dört ayak üstüne düştü. Böyle itekledim sadece. Yoksa kürekle ben bir hayvana saldıracakmışım. Buna vicdanım el vermez. Kedicik çekil oradan, inecekler. Şok market. Her markete dayatacaklar. Ve böyle rahatça iftira atabilecekler. Ben çekimler yapıyorum, bunları deşifre ediyorum diye. Kim bunlar şeyleri ayarladı çok açık ve net bana. Akbaba fırtına pasas koşturan ordudan belli ve diğer iftiralardan beni düşürdükleri iftirayla, saldırılarla, küfürlerle, tehditlerle, kurumlardan. Kim o şeyin arkasında bana çok açık ve net. Ve bu millet, onlar neden zarar görmüyor? Tam boru. Hiç şaşmaz. Otur, bekle. Otur bekle orada. Bekle, sahibin alışveriş yapacağım. Bekle dedi lan. İnanın bana bu milletin hayvan sevgisi falan yok. Kendilerinin hayvanlarını dövüyorlar. Kaç kez gördüm. O hayvan parazit, hastalık doldur. Yine bir boru yerine girişe. Düşünün yani penceremin yanında duruyor, o kaşıntıları gönderiyor. O şekilde onun için borunun orada. Onun için girişte. Ulan Fuat Avni, senin anan X hamster mı ne? Her gün geldiğim bu sokak ise temiz tutuluyor çekmeyeyim diye. Evet, burada bana tek gösterebilecekleri böyle daha önce bahçeme giren ve tasmalı olan Köpek. Dur, ben daha çok bunları gaza getireceğim. Çünkü daha çok kanıtlar lazım. Kanıta doymam ben. Bir işlemler bekliyorlar. Bu savcılık kovuşturma emri yok versin. Tekrar Cat Juggler şahsen ortaya çıkıp beni tuzağa düşürmeye çalışacaktır. İşbirlikçileriyle beraber. Ne yapmışım anasını satayım, kürekle boş araziye gitmişim. Ta bizim evden. Kim bilir hangi boş araziden bahsediliyor. Bunların boşalttığı, hayvan doldurduğu bir arazi kim bilir nerede. <laughs> Şeytanın millete bakın be. Öyle bir niyetim olsa mezarlığa giderim. İncin top oynuyor. Hayvan dolu. Ki orada bile hayvan olsa bunların gözü önündedir 24 saat. Türkiye'de bir hayvana zarar veriliyorsa arkasında bu millet var. Çekemedim galiba. Bir müdahale oldu. İleride de yolda bok. İnsanların geçtiği yerde. Kiralık. Buranın sahibinin böyle ayakları balon gibi şişmişti. Bu parazitlerden hala hayvanlarla uğraşıyordu. Evet ulan kedicikler, sizin için bak pencereye ne yapmışlar. Rahatsız oldukları için. Kim o şeyleri oraya dikti? Tahminen yönetici. Evet, bir bina daha dikiyoruz. Ve bu işten payını alanlar var kurumlarda. Yoksa bu şeytanlığa neden arka çıksınlar? Kedicik. İki kulağı da kırpık bunun. İki tane çip. Nerede duracak? Kablo olduğu yerde.
O bir türlü açmadı be. Nerede yuva kuracak? Market önü. Neden benim üzerime geliyorlar? Böyle kumpaslarla. Bir şey mi var bende? Sizleri uyarıyorum be. İbadetime yaptıklarından, camilere dayattıklarından belli. Bunlar şeytanın be. Şeytanın kullarıdır bunlar. Başka cevabı yok. Hiç sıkılmadan iftiralar, küfürler, tehditler, anana bacına sülalene, <laughs> karına. Bu millet şeytanın soyudur be. Bunu aklınıza sokun. İftiradan kaçınmıyorlar. Ve buradan geçerken biri yanımdan geçti. Tık sesi geldi. Biraz karardı. Bir dosya gönderildi. Evet. Geçen gün oturuyorlar bok gördüğümüz yerde. Ufak çocuk, benim adaşım çocukları hastanede onunla konuşuyor. Ağlama diyor. O pislikten koronayı bunlar yayıyor. Bunu söylerken bir tık sesi daha geldi. Bir dosya daha gönderildi. Evet, seyredin be milletin oturduğu yerler. Bir kirli kap. 2, 3, kuşatma. 4, 5, hepsi bunun için mi? 6, 7, <laughs> susuzluktan kırılacaksınız. 8, çeşme var çünkü burada. Bok.
Daha bok kaynıyordur orası. Yola bok. Geçiş yoluna. Bir kirli kap ve yemler daha. Haftalarca duran yemler. Bir pet shop daha yetmez be. Onun da böyle evinde şu an durmadan avlayan köpeği vardır. O bizim köpeği ölen hanım yeni bir köpek edinmiş. Merhaba abla.
Merhaba.
Yeni köpek mi edindin?
Sahiplendim.
Ha. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? <laughs> Evimin önünden ayrılmıyordu. Burnumu uzatır uzatmaz damlayan bokçulardan biri. O bir daha Allah. Müthiş sesi vardı. Sesi için sahiplendi. Kesinlikle. Ve boku için. Bu bokları döşemek için milletin geçeceği yere. Hepsi üzerime sürüldü. Bu kulağa kırpık, bu değil, bu da değil. Şurada kafesin önündeydiler. Gaz kafesin. Mama getirdiğimi zannettiler. Çünkü birileri geliyor böyle sokak sokak, nerede olduklarını biliyor. Yerleştirdikleri yer çünkü mamaları dağıtıyor. Evet, aynen böyle boklar ve kafesin üstü. Burada da aynı işlem. Bir dahaki yere önlem almışlar. Yapamıyorlar. Burada ise kap ve gaz kafesi ve kedi. Her apartmana bunu yapacaktırlar. Buraya da önlem almışlar çünkü çok bok yediler. Demek ki bu şeylerden zarar gören tek ben değilim. Onlar neden zarar görmüyor be?
Yayınladıktan sonra eskimiş pislikler artık okulun çevresine yağmıyor. İnşallah. Bir tane burada. Taze ve kurtlu kurtlu, bakın. Kurtlara bakın. Bütün bu hayvanları parazitli kurtlu. O kurtçukların bir de yumurta türü var. Havada uçuşuyor. Elbiselerine konuyor. Ağzından burnundan içeri giriyor. Rüzgarla gözlerine giriyor. Evet, neymiş, ben hayvana zarar vermişim, kürekle saldırmışım. Ben videolarla saldırdım. Bütün sebep bu. Buna da devam edeceğim. Çünkü bunların niyetleri sona ermez. Doğum hastanesine tekrar başlamak için. Ufak bebelere çok önemli. Evet, eve dönüyoruz. Taşıyıcı. Kendisini taşıyamıyor. 2 metre ileri taşıyor, günün mesaisi. Dükkana girdik. Yine o tesadüfen. Evet, eve dönüşümde bunlar buraya serilmiş. Beni görünce kaçıyor. Hayvanları sevmiyor. Hiçbir şey yapmadık. Toparlanıp kaçtılar. Çünkü düğmeye basıldı. <laughs> Akbaba yöntemi. Tam zamanında yetiştik. Ne zaman geldiler, markete girdiğim gözüktü. Markete, bu da burada hazır bekliyor. Şimdi niye kapının önünde değilsin? Şimdi niye buradasın son seferki gibi? Fırlama mırlama yok. Masum. Servis hazır. Oo, kapatamıyoruz düğmeyi. Düğme burada çalışıyor, çabuk. Düğme çalışmıyor be. O şeylerden gaza gelmedin. Düğmene müdahale yaparız. Belki gaza gelir. Hayret. Çıt yok.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, nerede kalmıştık be? Bitti mi be? Bilgisayarı açalım. Ara sıra uğrayıp bir şeyler koyacağız. Gaza getirmek için. Aynen böyle be. Sen gaz kapısının önüne takıntılısın. Her zaman 24 saat orada servis olacak. Veya benzeri bir şey. Veya tır veya otobüs. Şaşmaz. Komşular gitsin, para ödesin. Oo. Onlar neden zarar görmüyor? Bazen onların önünde de var. Onlar neden zarar görmüyor? <laughs> Havlatmaya hazır mısın? <clears throat> Çıtın çıkmıyor. Videodan sonra duyarız. Kapanan düğme kapanmıyor yine. Bir şey var. Bir frekans var ben kaç kere bastım. Evet, biz video hazırlıyoruz. Komşunun canlısı, hırsız bekçisi, evladı, çocuğu, Allah'ın sessiz kulu havlamaları başlattı.
Bu millet şeytanın soyudur be. Bunu aklınıza sokun.
Videoların sesini duyup.
Bir adam kaçırmıyorlar.